Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bu dersimizde array'lerden bahsedeceğim. Fakat array'lerin birazcık daha değişik yönlerini göstereceğim. Şimdi şöyle yapalım. En son insan diye bir array tanımlamıştık. Burada elemanları yazıyorduk. Şimdi eleman sınırı koymayacağız arkadaşlar buraya. Sileceğiz. Array'in boyutunu belirlemiyoruz. Yani kaç elemanlı olacağını söylemiyoruz. Ne yapacağız onun yerine? Şöyle şurada kendimiz tanımlayacağız elemanları arkadaşlar. Nasıl tanımlayacağız? İnsan diyoruz burada. İnsan köşeli parantezleri açıp kapatıyoruz. Sonra eşittir vereceğimiz değer, mesela Ahmet. Buraya ise kaçıncı array'e gelmesini istiyoruz. Bu kaçıncı sırada olması gerekiyor. Kaçıncı elemanımız sıfırdan başladığı için yani illa buraya 0 değil 5 yazarsınız, 10 yazarsınız, fark etmez. Ben buraya 0 yazıyorum. Ardından insan diyorum. Tekrar köşeli parantezlerimi açıp kapatıyorum. Mesela ikinciyi yazayım. Çünkü ekrana şu anda 2'yi yazacağız. Buraya mesela bir kişiyi daha yazdıralım. Fatih diyelim buraya. Fatih. Bakalım, çalıştıralım. Şimdi bu eskisi, yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Fatih'i ekrana yazdırdık. Bu da array'lerin bir başka kullanılışıydı arkadaşlar. Yani siz bunu devam ettirebilirsiniz. Buraya insan, işte insan 30. sıraya mesela şöyle 30. sıraya kim yazalım? Yavuz'u yazabilirsiniz mesela. F5 yazdığınızda F5 diyorum. Tabii ki şurayı değiştirmeniz lazım. Ekrana yazdırdınız. Şuraya insan 30. sıradakini göster diyoruz bize. Görmüş olduğunuz gibi ekrana Yavuz yazdırdık. Bunun güzel yanı ne arkadaşlar? Güzel yanı şu. Burada herhangi bir limit koymuyoruz. Diyoruz ki biz sonradan belirleyeceğiz elemanları. Bir önceki dersimizde ilk başta belirliyorduk elemanları. Belirli bir limiti vardı. Burada ise limit yok. Daha değişik değişik kullanışları var. Bunlar sadece en yaygın olanları ve de en basit olanları gibi düşünebilirsiniz. Onları da ilerleyen derslerimizde kullanacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Aslında dersi bitirmeden şunu da söyleyebilirim. Yani bu array ile birlikte değişkenler de kullanabilirsiniz. Mesela var x deyip işte eşittir 4, 5 deyip şurada x elemanını da yazdırabilirsiniz. Nasıl yazdıracaksınız oraya? X koymanız yeterli arkadaşlar. Yenilediğinizde görmüş olduğunuz gibi Yavuz 5 oldu. Tabii ki boşluk bırakmadık. Onları da siz yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Array aslında dersin sonunda oyun falan yaparken formlarda ne yapacağız arkadaşlar? Tüm bu öğrendiğimiz parça özellikleri birleştireceğiz ve kullanacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.